İyi günler sevgili bilimseverler. Bugün 24. videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki 23. videoda kuantum mekaniğini ve zaman okuna olan etkilerini incelemiştik ve ilginç sonuçlara ulaşmıştık. Bugün yine ilginç bir konu olan geçmişi budamak konusunu işleyeceğiz. Budamağın zaten kelime manasını biliyorsunuz. Budamak fazla olan mesela bir ağacın dallarını seyreltmek anlamı taşıyor. Acaba geçmişi de bu şekilde budayabilir miyiz? Soru bu. Bölünemez bir nesnenin, bir elektron veya bir fotonun eş anlı olarak birden fazla yolda hareket ettiğini düşünmek klasik yetişme tarzımıza tamamen ters düşer. Kendini en iyi kontrol edebilenlerimiz bile gizlice bir göz atma eğilimine çok zor karşı koyar. Elektron ya da foton iki yarıklı ekrandan veya demet bölücüden geçerken gerçekten hangi yolu izlediğini görmek için neden çabucak bir göz atmıyoruz? Çift yarık deneyinde neden her iki yarığın önüne de küçük birer dedektör koyarak elektronun bu yarıklardan birinden mi, diğerinden mi yoksa her ikisinden birden mi geçtiğini anlamaya çalışmıyoruz? Çünkü arkadaşlar eğer bu şekilde bir deneye müdahale ederseniz kuantum mekaniğinin doğal yapısını bozarsınız. Demet bölücü deneyinde neden demet bölücüden çıkan her iki yolun üzerine küçük dedektörler koyarak fotonun soldaki yoldan mı, sağdaki yoldan mı yoksa her ikisinden birden mi geçtiğini belirlemiyoruz? Cevap bu ek dedektörleri yerleştirebileceğiniz şeklindedir. Ama bunu yaparsanız iki şey bulursunuz. Birincisi, her elektron ve fotonun daima bu dedektörlerden birinden ve yalnızca birinden geçtiğini bulunacaktır. Yani elektron veya fotonun hangi yoldan geçtiğini belirleyebilirsiniz. Ve bulacağınız şey bunların dedektörlerin ya birinden ya da diğerinden geçtiği, hiçbir zaman ikisinden birden geçmediği şeklinde olacaktır. İkincisi, ana dedektörlerin kaydettiği sonuç verilerinde değişmiş olduğunu bulacaksınız. Yani arkadaşlar girişim olmayacak. Eğer ölçüm yaparsanız normal çift yarıkta iki tanecik aydınlık çizgisi bulursunuz. Ölçüm yapmazsanız sadece kuantum mekaniğine göre dalga şeklinde davranır. Şekil 4.3b ve şekil 7.1b'deki girişim desenlerini elde etmek yerine şekil 4.3a'da görüldüğü gibi klasik fizikten beklenecek sonuçları alacaksınız. Yeni öğeler, yeni dedektörler ekleyerek deneyi istemeden de olsa değiştirmiş oldunuz.
Değişiklik ortaya çıkarmak istediğiniz çelişkiyi, şimdi artık parçacığın hangi yoldan geçtiğini biliyorsunuz. O zaman parçacığın geçmediği kanıtlanan diğer yolla bir girişim nasıl olabilir? Ortadan kaldırmış olur. Bunun nedeni son alt bölümde bulunabilir. Yeni gözleminiz kendisinin ortaya çıkardığı şey her neyse ondan önce gelen geçmişlerden birini seçip ayırır. Fotonun hangi yoldan gittiğini belirleyen şey bu gözlem olduğu için yalnızca bu yoldan geçen geçmişleri göz önüne alırız ki bu da girişim olasılığını ortadan kaldırır. Niels Bohr böyle şeyleri kendisinin ortaya koyduğu tamamlayıcı ilkesini kullanarak özetlemekten hoşlanırdı. Her elektron, her foton ve aslına bakılırsa her şey hem dalga hem de parçacık özelliklerine sahiptir. Bunlar birbirlerini tamamlayıcı özelliklerdir. Parçacıkların tek yörüngede hareket ettiği parçacık yapısıyla düşünmek eksik kalır. Çünkü bu bakış açısı girişim desenlerinin gösterdiği dalga özelliklerini açıklayamaz. Feynman'ın geçmişler üzerinden toplama yaklaşımı parçacık özelliklerini öne çıkarmaktaymış gibi görünüyorsa da aslında bu yaklaşım yalnızca olasılık dalgalarının özel bir gösterimidir. Ve bu yüzden tamamlayıcılığın dalga yanıyla toplanabilir. Bir şeyin parçacık olarak davrandığını söylediğimizde her zaman bir ve yalnızca bir yörüngede hareket eden sıradan bir parçacığı kastediyoruz demektir. Burada bir yorumda daha bulunalım. Şimdi her şey dalga parçacık diyor. O zaman biz de mi dalga parçacık mıyız acaba? Evet arkadaşlar, sizin de dalga, kendinize ait dalganız var. Bu dalgaya biz de Broglie dalgaları deriz. Ama bu dalga olasılık açısından o kadar küçüktür ki ihmal rahatlıkla ne yapılabilir? Edilebilir. Biz ne demiştik? Mikro cisimlerde kuantum mekaniğinin etkileri çok büyükken cisim büyüdükçe, makro hale geldikçe bu etkiler çarpıklaşır ve ihmal edilebilir boyutlara gelir. Yine de siz hem bir dalga hem de parçacıksınız. Bunu unutmayın. Yalnızca dalga yapısıyla düşünmek de eksik kalır. Çünkü bu bakış açısı konumları belli parçacıklar, örneğin ekranda tek bir nokta olarak kaydedilen parçacıklar bulan ölçümlerin gösterdiği parçacık özelliklerini açıklayamaz. Tam bir bakış açısı birbirlerini tamamlayan her iki yanın da hesaba katılmasını gerektirir. Verilen herhangi bir durumda onunla nasıl etkileşmeyi seçtiğinize bağlı olarak bu özelliklerden birinin daha baskın olmasını sağlayabilirsiniz. Eğer elektronların kaynaktan ekrana kadar gözlenmeden gitmelerine izin verirseniz, yani ölçüm yapmazsanız, elektronların dalga özellikleri ön plana çıkar. Bu da dalga girişimiyle sonuçlanır. Ama elektronları yoldayken gözlerseniz, yani ölçüm yaparsanız hangi yoldan gittiklerini bilirsiniz. Ama o zaman da girişimi açıklamakta zorluklarınız olur.
Yani daha doğrusu girişim oluşmaz. Burada gerçeklik imdada yetişir. Yaptığınız gözlem kuantum geçmişinin dallarını budar. Gözleminiz elektronu parçacık olarak davranmaya zorlar. Parçacıklar da şu veya bu yoldan gittikleri için girişim deseni oluşmaz. O zaman da zaten açıklayacak bir şey yoktur. Doğa acayip şeyler yapar. Sınırda yaşar. Ama mantıksal çelişkinin öldürücü yumruğundan kaçınmak için son derecede dikkatlidir. Herhalde arkadaşlar bundan sonra birisine baktığınız zaman onu aslında geleceğini değiştirdiğinizi bilin. Çünkü diğer geçmişlerini buluyorsunuz bir kişiye baktığınızda. Bakmadığınızda ise o bir geçmiş olasılık dalgası içerisinde yüzüyor demektir. Geçmişin beklenmedik halleri. Bu deneyler önemlidir. Onlar dünyamızın Newton, Maxwell ve Einstein'ın klasik yasalarıyla şimdi yeterince büyük ölçeklerdeki olayları tanımlamakta kullanılan güçlü ve ön sezili dolu yaklaşımlı olarak bildiğimiz yasalar değil, 20. yüzyılda yaşayan fizikçilerin bulduğu kuantum yasalarıyla yönetildiğinin basit ama güçlü bir kanıtını oluşturur. Zaten kuantum yasalarının geçmişte ne olduğu yolundaki bildiğimiz kavramlara şimdi gördüklerimizden sorumlu olan geçmişteki olaylar meydan okuduğunu görmüştük. Bu deneylerin bazı basit çeşitlemeleri bu meydan okumayı olayların zamanda daha yüksek, hatta daha şaşırtıcı bir düzeye doğru nasıl geliştiği konusuna kadar taşırlar. Gecikmiş seçim deneyi adını alan ilk çeşitleme 1980 yılında ünlü fizikçi John Wheeler tarafından ortaya atıldı. Deney kulağa ürpertici derecede garip garip gelen bir soruya dokunuyordu. Geçmiş geleceğe bağlı mıdır? Ama dikkat ederseniz bu geriye gidip geçmişi değiştirip değiştirmeyeceğimizde aynı soru değil. Acaba arkadaşlar gerçekten geçmişimiz geleceğe bağlı mıdır? Gelecekte yapacağımız bir şeyle geçmişi değiştirebilir miyiz? Daha doğrusu geçmişin biçimlendirebilir miyiz? Geçmiş geleceğe bağlı mıdır sorusu önemli bir soru. Yapılmış ve oldukça ayrıntılı olarak çözümlenmiş olan Wheeler'in deneyi, geçmişte hatta uzak geçmişte yer almış olduğunu varsaydığımız olaylarla şimdi olduğunu gördüğümüz olaylar arasında kışkırtıcı ilişkiyi açığa çıkarır. Konunun fiziğini anlamak için sanat koleksiyoncusu olduğunuzu varsayın ve yeni Springfield Sanat ve Güzelleştirme Derneği'nin başkanı olan Bay Smithers da sizin satışa çıkardığınız çeşitleri parçaları görmek üzere geliyor olsun.
Aslında onun gerçekten ilgi duyduğu şeyin koleksiyonunuza hiç uymadığını düşündüğünüz ama size çok sevdiğiniz büyük amcanız Monty Burns'ten kaldığı için satıp satmamak konusunda büyük bir duygusal çatışma yaşadığınız The Full Monty olduğunu biliyorsunuz. Bay Smithers geldiğinde koleksiyonunuzdan son müzayedelerden, Metropolitan'daki son gösteriden söz ediyorsunuz. Sonra şaşırtıcı bir şekilde yıllar önce Bay Smithers'ın büyük amcanızın baş yardımcısı olduğunu öğreniyorsunuz. Konuşmanızın sonunda Full Monty ile vedalaşmaya istekli olduğunuza karar veriyorsunuz. İstediğiniz çok sayıda başka eser var ve eğer kendinize baskı uygulamazsanız koleksiyonunuzun odaklandığı bir tema olmayacak. Kendinize her zaman söylediğiniz gibi sanat koleksiyonculuğu dünyasında bazen fazla azdır. Bu karar üzerine düşünürken geçmişe baktığınızda zaten Bay Smithers gelmeden önce satmaya karar vermişsiniz gibi görünüyor. Her ne kadar Full Monty'ye öteden beri belli bir sevginiz varsa da epeydir birbirleriyle uyumsuz eserleri yığma konusunda ihtiyatlısınız. Zaten 20. yüzyıl sonunun erotik nükleer gerçekçiliği de yeterince olgun olmayan koleksiyoncular için korkutucu bir alandır. Her ne kadar ziyaretçiniz gelmeden önce ne yapacağınızı bilmediğinizi düşündüğünüzü hatırlıyorsunuz da şimdi o gelmeden önce sanki ne yapacağınızı biliyormuşsunuz gibi görünüyor. Bu tam olarak geleceğin geçmişi etkilemesi değil ama Bay Smithers'la hoşunuza giden konuşmanız ve sonrasında satmaya istekli olduğunuzu bildirmeniz geçmişi bir anlamda o zaman henüz karar verilmemiş gibi gözüken özel şeyleri kesinleştirme yolunda aydınlatmış gibi duruyor. Sanki Bay Smithers'la konuşmanız ve satma kararını açıklamanız çok önceden çoktan verilmiş bir kararı, açıklanması gün ışığına bekleyen bir kararı kabul etmenize yardımcı olmuştur. Gelecek, geçmişte sürmekte olan bir şeyin daha tam bir öyküsünü anlatmanıza yardım etmiştir. Şimdi işin fizik kısmına gelelim. Elbette bu örnekteki gelecekteki olaylar yalnızca sizin geçmiş algınızı ya da yorumunuzu etkilemektedir. O nedenle şaşırtıcı ya da kafa karıştırıcı değildir. Ama Wheeler'in gecikmiş seçim deneyi gelecekle geçmiş arasında bu psikolojik oyunu kuantum dünyasına taşır ki bu deney orada daha kesin ve daha şaşırtıcı bir hal alır. Şekil 7.1a'da da gösterilen deneyi biraz değiştirerek işe başlayalım. Öyle ki şiddeti iyice azaltılan lazer fotonları şekil 7.1b'deki tek tek göndermeye başlasın. Evet, yine tek tek göndermeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Hangi yoldan dedektörleri açmakla girişim desenini bozarız demiş A'da. Şimdi bakın, eğer dedektörü açarsanız görünüm bu şekilde demiştik. Eğer dedektörü açmazsanız bütün yolları izleyeceği ve dalga olacağı için görünüm bu şekilde. Yani sanki bizimle oyun oynuyormuş gibi arkadaşlar. Biz gözlem yaptığımızda farklı davranıyor. Gözlem yapmadığımızda farklı davranıyor. Eğer dedektörleri açarsanız A'daki gibi olur. Eğer dedektörleri kapatırsanız B'deki gibi olur. Zaten bakın burada dedektör açılmış. Üzerinde ışık yanıyor. Burası da kapatılmış dedektör. Üzerinde ışık yanmıyor gördüğünüz gibi. Devam edelim. Aynı zamanda demet bölücülerin yanına bir foton dedektörü daha koyalım. Eğer yeni dedektör kapatılırsa o zaman özgün deney düzeneğine geri dönmüş oluruz. Ve fotonlar ekrandaki fotoğraf plağında girişim desenleri oluştururlar. Ama eğer dedektörü açarsanız bu sefer fotonun hangi yoldan gittiğini bildiğiniz için eğer fotonu saptamışsa foton o yoldan gitmiş demektir. Saptayamamışsa diğer yoldan gitmiş demektir. Böyle bir hangi yoldan bitkisi fotonu bir parçacık olarak davranmaya zorlar. O zaman da dalga karakterli girişim deseni artık üretilemez. Önemli yere geldik şimdi. Şimdi de düzeneyi Weller metoduyla yeni foton dedektörünü fotonun izleyeceği yollardan birinin üzerinde ekrana doğru kaydırarak değiştirelim. İlke olarak fotonların yolları istediğiniz kadar uzun olabilir. Dolayısıyla yeni dedektör demet bölücüden epey uzakta olabilir. Gene eğer bu yeni foton dedektörü kapatılırsa fotonlar ekranda bir girişim deseni oluştururlar. Eğer dedektör açılırsa hangi yoldan bilgisini alırsınız ve bu nedenle girişim desenine gene engel olur. Yeni tuhaflık hangi yoldan ölçümünün fotonun demet bölücüde her iki yoldan birden gidip dalga gibi davranmak veya yollardan birini seçip parçacık gibi davranmak kararı verdiği yerden çok sonra yer alıyor olmasıdır. Foton demet bölücüden geçerken dedektörün açık mı kapalı mı olduğunu bilemez. Aslına bakılırsa dedektörün açık kapalı anahtarı foton demet bölücüden geçtikten sonra açılıp kapatılacak şekilde de ayarlanılabilir. Yani arkadaşlar bakın şimdi foton kapalı ya, foton dedektörü. Şu dedektörümüz kapalı. Foton dedektöründen geçmiş olsun. Yani fotonlar geçti artık değil mi? O dalga oluşturacak. Sen dedektörü açarsan bu dedektörü geçmiş olan fotonlar bile geçmişe bağlı olarak tekrardan parçacık haline geliyor. Yani geçmişi etkiliyor yani. Gelecekteki bir karar geçmişi etkiliyor. Buna da biz gecikimli seçim deneyi diyoruz zaten.
Tekrar ediyorum, burası önemli olduğu için. Foton dedektörü geçmiş dahi olsa dahi kapalıyken normalde dalga şeklinde olacak. Sen dedektörü aç, dedektörü geçmiş olan bir foton bile, yani gelecekte olan foton bile o geçmişteki dedektörün açılmasından etkilenip parçacık haline geliyor. Yani geçmiş geleceğe bağlıdır demektir bu. İlginç bir biçimde bağlıdır hem de gördüğünüz gibi. Şu cümleyi tekrar okumam gerekiyor o yüzden. Yeni tuhaflık hangi yoldan ölçümünün fotonun demet bölücüde her iki yoldan birden gidip dalga gibi davranmak veya yollardan birini seçip parçacık gibi davranmak kararı verdiği yerden çok sonra yer alıyor olmasıdır. Foton demet bölücüden geçerken dedektörün açık mı kapalı mı olduğunu bilemez. Aslına bakılırsa dedektörün açık kapalı anahtarı foton demet bölücüden geçtikten sonra açılıp kapatılacak şekilde de ayarlanılabilir. Yani gelecek gibi düşüneceksiniz onu geçtikten sonra. Dedektörün kapalı olma olasılığına karşı hazırlıklı olmak için fotonun olasılık dalgası ikiye ayrılıp iki dedektörden de birlikte geçmek durumundadır. Dalga halindedir, doğru. İkisinden de geçmiş geçiyor. Böylece ikisinin karışımı ekranda gözlenen girişim desenini yaratır. Ama eğer yeni dedektör açık durumdaysa veya foton demet bölücüden geçtikten sonra bile açılsa, o zaman foton bir kimlik bunalımıyla karşı karşıya kalır. Demet bölücüden geçerken iki yoldan birden dalga karakteri şeklinde gitmişti. Ama şimdi seçimi yaptıktan sonra bile dedektörü açarsak parçacık olması gerektiği gibi bu yollardan yalnızca birinden geçmiş olması gerektiği kimliğine bürünür. Bu şekilde davranır. Demek ki gelecek gerçekten geçmişi etkiliyor demek bu. Bütün bunlara rağmen bir şekilde fotonlar hep doğru tercihleri yaparlar. Ne zaman dedektör açık olsa gene dedektör fotonun demet bölücüden geçmesinden sonra açılmış olsa bile foton tam bir parçacık gibi davranır. Sonra açılmış olsa bile. Yani gelecekte dalga şeklinde değil mi foton? Gelecekte dalga şeklinde. Sen ölçümü yaptığın an yine parçacığa dönüşüyor. Bir kimlik bunalımına yol açıyor yaptığımız işlem. Ekrana yalnızca tek bir yoldan gittiği bulunur. Eğer her iki yola da foton dedektörleri yerleştirirsek lazerin göndereceği her foton dedektörlerin yalnızca birinde ya da diğerinde saptanır. Hiçbir zaman her ikisinde birden değil. Sonuçtaki veriler tabii ki girişim deseni sergilemez. Yeni dedektör kapalı olduğunda gene eğer bu karar foton demet bölücüden geçtikten sonra verilmiş olsa bile fotonlar bu sefer de yine kimlik bunalımına girer.
Dalga gibi davranmaya başlar ve ünlü girişim desenini sergiler. Diyelim ki bu sefer deneyin tersini yapalım. Dedektör açık. Dedektör açık olduğu için içinden parçacık olarak geçti. Geleceğe gitti. Dedektörü kapattığım an o geleceğe giden parçacık halindeki foton dalga haline geliyor yine demektir bu. Arkadaşlar düşünün bunu yani. Şu cümle işte işi açıklıyor. Sanki fotonlar geçmişteki davranışlarını gelecekte yapılacak olan yeni dedektörün açılıp açılmama kararına bağlı olarak ayarlıyorlarmış gibi duruyor. Sanki fotonlar sonradan karşılaşacakları deneysel bir durumun uyarısını önceden alıyor ve ona göre davranıyorlar gibi. Sanki tutarlı ve kesin bir geçmiş yalnızca onun yol açacağı gelecekteki olaylar tamamlandıktan sonra apaçık hale geliyor. Sizin The Full Monty'yi satma kararınızda da bir benzerlik var. Bay Smithers'la karşılaşmadan önce resmi satıp satmama konusunda kuşkulu, kararsız, bulanık, karışık bir hem istekli olma hem de olmama durumundaydınız. Ama Bay Smithers'la sanat dünyası hakkında konuşup onun büyük amcanıza duyduğu sevgiyi öğrenmeniz satma fikrine daha sıcak yaklaşmanızı sağladı. Konuşma kesin bir karara yol açtı. Bu da kararın geçmişinin önceki belirsizlikten sıyrılıp berraklaşmasını sağladı. Geçmişe baktığınızda sanki kararın o zaman verilmiş olduğunu hissedersiniz. Ama eğer Bay Smithers'tan hoşlanmamış olsaydınız, eğer size The Full Monty'nin güvenilir ellerde olacağı duygusunu vermemiş olsaydı, satmama kararı da verebilirdiniz. Bu durumda kolaylıkla geçmişe ait olduğunu söyleyebileceğiniz bir öykü aslında çok önceden satmama kararı almış olduğunuza dair resmi satmak her ne kadar mantıklı olsa da içinizde derinlerde bir yerde resmi satmanıza izin vermeyecek kadar güçlü duygusal bir bağ bulunduğu yolundaki itirafınızı da içerebilirdi. Elbette gerçek geçmiş en ufak bir biçimde değişmemiştir. Buraya dikkat. Geçmiş değişmemiştir. Ama şimdi farklı yaşananlar farklı bir geçmiş betimlemenize yol açmaktadır. Geçmişi değiştiremezsiniz ama geçmişteki bazı şeyler, durumlar sanki geleceğe ışık tutmuş gibi durmaktadır. Psikolojik alanda geçmişi yeniden yazmak veya yeniden yorumlamak yaygındır. Geçmiş öykümüz genellikle şimdiki zamanda yaşadıklarımızca haberdar edilir. Ama fizik alanında normal olarak nesnel ve kesin olması gerektiğini düşündüğümüz bir alanda geçmişin geleceğe bağlı olma olasılığı insanın başını döndürür. Bu dönmeyi daha da arttıracak şekilde Wheeler, gecikmiş seçim deneyinin ışık kaynağının bir laboratuvar lazeri olmayıp uzayın derinliklerinde güçlü bir kuasar olduğu seçeneğini tartışmaya açıyor.
Evet arkadaşlar. Peki geçmişi gördüğünüzü düşünüyoruz, değil mi? Geçmiş, biz bir yere baktığımız zaman onun geçmişini görüyoruz dedik. Ama seçimlerimiz bile o geçmişi etkileyebiliyor işte. Değiştiremiyor. Dikkat edin. Aslında geçmişte olan bir şeyin anlam kazanmasına yol açıyor. Şekil 7.3. Uzak bir kuasardan gelen ışık aradaki bir galaksi tarafından bölünüp odaklanarak ilke olarak bir girişim deseni oluşturacaktır. Eğer her fotonun hangi yoldan gittiğini belirlenmesini sağlayan bir dedektör yerleştirirseniz fotonlar artık girişim deseni oluşturmayacaktır. Yani aslında siz onun girişim dalgasını bakmadığınızda görüyorsunuz. Bakmadığınızda daha doğrusu olduğunu biliyorsunuz. Ama baktığınızda bu girişim dalgaları yine bulanıklıktan çıkıp tek bir parçacık haline geliyor demektir bu. Bu arada kuasar nedir ondan da bahsedelim. Kuasar evrenin ilk anlarında oluşmuş çok güçlü ışık saçan galaksilere verdiğimiz isimlerdir. Evet, şekil 7.3'e dönelim şimdi, okuyalım onu da. Burada demet bölücü de bir laboratuvar aleti değil. Şekil 7.3'te görüldüğü gibi kütle çekimi geçen fotonları odaklayıp onları dünyaya yönlendiren bir mercek gibi davranan aradaki bir galaksidir. Her ne kadar bu deneyi şimdiye kadar hiç kimse yapmamış olsa da ilke olarak eğer kuasardan yeteri kadar foton gelirse bu fotonların tıpkı laboratuvar deneyinde olduğu gibi uzun bir post süresi sonunda fotoğraf plağında bir girişim deseni yaratmaları gerekir. Ama bu yollardan birinin ya da diğerinin sonuna bir foton sayacı yerleştirebilseydik, fotonların hangi yoldan gittiği bilgisini sağlayarak girişim desenini yok etmemiz gerekirdi. Deneyin bu biçiminin çarpıcı yönü fotonların bizim perspektifimizden milyarlarca yıldır yol alıyor olmalarıdır. Parçacık gibi galaksinin bir yanından ya da öbür yanından dolaşma veya dalga gibi her iki yanından birden dolaşma kararı dedektörün herhangi birimizin ve hatta dünyanın varoluşundan çok çok öncesinden verilmiş gibi görünecektir. Milyarlarca yıl sonra dedektör yapılıp fotonların dünyaya ulaşacağı yollardan birinin üzerine yerleştirilir ve çalışır hale getirilir. Son dönemde bu çalışmalar bir şekilde fotonların parçacık olarak davranmalarını sağlar. Dünyaya doğru olan uzun yolculuklarında sanki kesinlikle galaksinin bir tarafından ya da öbür tarafından geçiyormuş gibi davranırlar. Ama eğer birkaç dakika sonra dedektörü kapatırsak bu sefer de fotoğraf plağına daha sonra ulaşan fotonlar girişim desenini sergilemeye başlar ki bu da milyarlarca yıl boyunca fotonların hayaletimsi arkadaşların ardından galaksinin öbür yanından dolaştıklarını gösterir.
21. yüzyılda dedektörü kapatmamızın fotonların milyarlarca yıl önceki hareketleri üzerinde bir etkisi olabilir mi? Elbette hayır. Kuantum mekaniği geçmişin olup bittiğini, tam anlamıyla olup bittiğini inkar etmez. Gerginlik, kuantuma göre geçmiş kavramının klasik anlayışa göre olan geçmiş kavramından farklı olmasından kaynaklanır. Klasik yetiştirilme tarzımız belirli bir fotonun şöyle yaptığını veya böyle yaptığını söylememizi ister. Ama kuantum dünyasında, yani bizim dünyamızda bu mantık fotona çok sınırlayıcı bir gerçeklik atfeder. Daha önce görmüş olduğumuz gibi kuantum mekaniğinde normal olan pek çok koldan oluşan, belirsiz, bulanık ve hibrit bir yapısı olan ve ancak uygun bir gözlem yapıldığında daha tanıdık, daha kesin bir berraklığa kavuşan bir gerçekliktir. Milyarlarca yıl önce galaksinin bir yanından ya da öbür yanından veya her iki yanından birden dolaşma kararını veren foton değildir. Foton milyarlarca yıldır kuantum normalinde olasılıkların bir karışımı olarak varlığını sürdürmektedir. Gözlem işlemi pek tanıdık olmayan kuantum gerçekliğini gündelik klasik deneyimlere bağlar. Bugün yaptığımız gözlemler geçmişi yeniden değerlendirirken kuantum geçmişinin bir kolunun belirgin hale gelmesine neden olur. O zaman bu anlamda her ne kadar geçmişten günümüze kadar olan kuantum evrimi şimdi yaptığımız herhangi bir şeyden etkilenmiyorsa da anlattığımız geçmiş öyküsü bugün yaptıklarımızın izlerini taşıyabilir. Eğer ışığın ekrana ulaşacağı iki yola foton dedektörleri koyarsak o zaman geçmişe ilişkin öykümüz fotonun hangi yoldan gittiği tanımlamasını kapsayacaktır. Foton dedektörlerini koymakla hangi yoldan bilgisinin öykümüzün kesin ve temel ayrıntısı olmasını garantileriz. Ama eğer foton dedektörlerini koymazsak geçmiş öykümüz zorunlu olarak farklı olacaktır. Bulanık olacaktır. Foton dedektörleri olmaksızın fotonların hangi yoldan geçtiklerine ilişkin herhangi bir şey öğrenemeyiz. Foton dedektörleri yoksa hangi yoldan ayrıntıları da yoktur. Her iki öykü de geçerlidir. Her iki öykü de ilginçtir. Yalnızca farklı durumları tanımlar. En önemli ve son cümlemize geliyoruz. Bugün yapılan bir gözlem bu nedenle dün, önceki gün veya milyarlarca yıl önce başlayan bir sürecin öyküsünü tamamlamamıza yardım eder. Bugün yaptığımız bir gözlem, bugün geçmişi anlatırken verebileceğimiz ve vermek zorunda olduğumuz ayrıntıları tanımlar. Arkadaşlar, uzaya bakarken her zaman şunu düşünün. Siz eğer diyelim hiç gözlem yapılmamış bir yere bakıyorsanız, bakmadan önce aslında o geçmiş oradadır ama bulanık haldedir.
Siz oraya baktığınız için geçmiş haline gelir ve tanımlanır. Yoksa siz oraya bakmazsanız o hala bulanık halde durmaya devam edecektir demektir bu ve gelecek geçmişe kışkırtıcı bir biçimde bağlıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki deneyimiz gördüğünüz gibi geçmişi silmek. Acaba geçmişi silmek hakkında deney yapıldı mı ve bu deneyin sonucu ne oldu? Bu konuyu işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.